Ekrem İmamoğlu deyince aklına ne geliyor?
Ya adam gerçekten çok şey yapıyor, anladın mı? Mesela hani izliyorum adamın yaptığı şeyleri, ne bileyim. Ya gerçekten çalışıyor yani.
Çalışmalar hoşuna gidiyor. Gençlere, kadınlara çalışmalar var.
Evet, evet.
O zaman Ekrem Başkan'a buradan selam.
Aynen. Buradan selam olsun.
Çok teşekkür ederim.
Bir şey değil.
Ekrem İmamoğlu deyince aklınıza ne geliyor?
Ekrem İmamoğlu da benim için iyi. Kötü değil yani.
Güzel bir insan geliyor.
Güzel bir insan.
Ekrem İmamoğlu deyince aklına ne geliyor?
Ya Ekrem İmamoğlu iyi insan. İnşallah belediye devam eder ama ileri inşallah iyi olur. İleri iyi olur.
Cumhurbaşkanı adayı olursa C H P'de kazanır mı? C H P'nin adayı olursa.
Evet, evet.
Eyvallah. Ekrem İmamoğlu deyince aklınıza ne geliyor efendim?
Ekrem İmamoğlu valla bilmiyorum. O da gitsin ya.
Niye yeni geldi daha Büyükşehir Belediye Başkanı?
Büyükşehir Belediye Başkanı da neyini gördük ki? Onun da bir şeyini göremedik ki.
Ne görmek istiyorlar mesela?
Ne görmek istiyoruz mesela? Ee, Büyükşehir Belediyesi olarak e, güzel bir çalışması lazım.
Diyor ki altmış beş kilometre metro hattı yapmışım. Kadınları ücretsiz taşıyorum sıfır dört yaş. Bir saat anlatıyor biraz önce buradaydı Esenler'de.
Vallahi ben hiç ücretsiz, ben hiçbir araca bindiğimi görmedim.
sıfır dört yaş çocuğu olan anneler. sıfır dört yaş.
sıfır dört yaş olmam için bir daha mı evlenmem, bir daha mı gençlik gelmem lazım?
Bilmem, onlara o var. Çocuklara gelsinler diyor.
<laughs> Ben bir faydası yok. Olanlar at veriyor demek ki, oyunu versin.
Eyvallah. Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Eyvallah, güzel bir tespit. Bir daha mı çocuk yapayım? Merhaba. İmamoğlu deyince aklına ne geliyor?
İyi bir belediye başkanı.
İyi bir teşekkürler. İmamoğlu deyince aklına ne geliyor?
Aslında aslında ben bugüne kadar AK Parti'ye oy verdim ha.
Şimdi değişti. İmamoğlu deyince aklına ne geliyor abi?
Adam geliyor.
Çünkü
Peki e, tamam, Ekrem İmamoğlu deyince aklınıza ne geliyor?
ben Ekrem İmamoğlu'nu hayatta düşünmem. O adamın hizmetini biz görmedik.
Abi ne görmek istiyordun sen mesela?
Her türlü, her yolda, her şeyde görünmesi lazım.
Ekrem İmamoğlu deyince aklına ne geliyor? Biliyor musun?
O, o fakir fukaranın babası desem yeri var.
Evet. Babası. Babası.
C H P.
İmamoğlu diye.
Evet, İmamoğlu.
Peki erken seçime ihtiyaç var mı yok mu efendim?
Var.
Hemen olsun.
Tabii.
Ekrem İmamoğlu deyince sizin aklınıza ne geliyor?
Ekrem İmamoğlu deyince yani iyilik geliyor.
İyilik.
Merhamet geliyor.
İyilik, merhamet.
Evet.
Fakirlerin babası.
Fakirlerin babası.
Ekrem İmamoğlu deyince aklına ne geliyor?
Efendim?
İmamoğlu deyince aklına ne geliyor?
Kim?
Merhaba.
İmamoğlu. Allah belanı.
Merhaba, buyurun. Tamam. Ekrem İmamoğlu deyince aklınıza ne geliyor?
Ekrem Bey güzel bir adam. Çalışıyor. Fena bir adam değil yani.
İmamoğlu deyince aklına ne geliyor?
Onu da bilmiyorum kardeşim ben valla. Ben AK Partiliyim.
Abi, konuşmak ister misiniz?
Kayyuma geçit vermemek, hayatımıza, emeğimize, geleceğimize sahip çıkmaktır. yirmi dokuz Haziran'da Kartal Meydanı'nda düzenlediğimiz mitinge bütün halkımız
gelin gelin. Merhaba.
Kayyum defol. Kayyum defol.
Merhaba, konuşmak ister misiniz?
Merhabalar.
Benim bir röportaj
Söylemek istiyoruz. Aslında şey
Öncelikle bu pazar
Vekilimiz burada, Diyarbakır milletvekili.
Diyarbakır milletvekilimiz Kendisi.
Ceylan benim.
Efendim hoş geldiniz.
İstanbul Times. Merhabalar, nasılsınız?
Tanıyalım. Kimsiniz?
Benim adım Ceylan Akça, DEM Parti Diyarbakır Milletvekiliyim.
Peki Ekrem İmamoğlu deyince aklınıza ne geliyor?
İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı geliyor aklıma.
Benim işiniz çok zor.
Öyle mi?
Bence DEM Partili olmak bu ülkede çok zor.
Öyle ama en onurlu, en doğru, en doğru safta durduğumuzu biliyoruz.
Bu da yeterli.
Herkes için eşitliği savun.